T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın yazdığı Ermenilere Ne Oldu başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ermenilere ne oldu? Anadolu'da kadim bir halktı Ermeniler. Orta Asyalı göçebe Türk akıncıları on birinci yüzyıldan itibaren İran Anadolu hattınca yerleşik kent kültürlerini taciz etmeye başladı. Yerleşik kültürler mobilize olmadıklarından genelde kaleler ve coğrafi güvenli bölgelerde bu akınlara direnmeye çalıştılar. Fakat kendi devletlerinin ordusu bir merkezde olduğundan özellikle Doğu Roma'nın düzenli ordularını uç bölgelere sevk etmek kolay olmuyordu. Atlı Orta Asyalı göçebe gruplar ekonomik ilgilerini İslami cihat ve fetih gibi dini konseptlerle meşrulaştırmaya çalışıyorlardı. Ermeniler Doğu Anadolu'daki coğrafi konumları itibarıyla bu akınlara en açık, en savunmasız gruptu. Anadolu halklarının Rumlar, Ermeniler, Kürtler, Süryaniler vesaire İslam ordularıyla tanışmaları daha erken dönemlere dayanıyor. İran ve Mezopotamya'nın İslam kontrolüne girmesi, ardından Orta Asya'nın da kontrol edilen bölgelere eklenmesi, İslam'ı bu bölgelerde hakim din haline getirdi. Anadolu'nun önemli bir bölümünde Doğu Roma İmparatorluğu Bizans, Müslüman akınlarına karşı topraklarını korumaya çalıştıysa da kontrol ettiği alan giderek daraldı ve geçirgenleşti. Böylece Selçuklular döneminden itibaren askeri bakımdan Anadolu'nun doğusu ciddi anlamda Hristiyan bir nüfusun çoğunluğunu oluşturduğu bir bölgeyi kontrolleri altına aldı. Askeri olarak kontrol edilen bölgelerde Hristiyanlara iki tercih hakkı sunuluyordu. Müslümanlığı kabul etmek ve birinci sınıf vatandaş olma avantajlarından yararlanmak ya da cizye, kafa vergisi vermek ve ikinci sınıf vatandaş olarak yaşamayı kabul etmek. Diğer tercih yok olmaktı. Dolayısıyla Hristiyanlar giderek yeni askeri politik yapıya uyum sağladılar. Kendilerini dezavantajlardan korumak için yeni dine geçtiler. Bir kısmı direndi ve eski dinlerini ve kültürlerini korudu. Orta Asyalı Türk akıncıları geldiğinde Anadolu tümüyle Hristiyandı. on birinci yüzyıldan itibaren giderek ivme kazanan biçimde Anadolu İslamlaştı. on ikinci ve on üçüncü yüzyıllar arasında Anadolu'da birçok beylik olduğunu görüyoruz. Bu beyliklerin her biri etkili akıncı klanlara aitti. Orta Asya, İran, Anadolu hattında göçebe yarı göçebe akıncıların kahir ekseriyeti erkek savaşçılardan, mücahitlerden oluşuyordu. Her biri yeni dinlerinin kendilerine vaat ettiği siyasi, askeri ve ekonomik kontrolü arzuluyordu. Yeni gelenler daha önceki gelen klanların yer tuttuğu bölgelerin dışında daha batıda bölgelere yerleşiyordu.
Osmanlı Beyliği de bu örüntüyü takip etti. Geldikleri andan itibaren yerel Anadolu unsurlarla karıştı, onları İslamlaştırdı, onları dini ve linguistik bakımdan asimile etti. Bu, o dönemlerde çok sık karşılaşılan tarihsel bir durumdu. Bugünkü anlamda milletler olmadığından etnisiteler kolaylıkla askeri ve siyasi nizama göre kültürel olarak değişime uğruyorlardı. Müslümanlık yayılırken Orta Asyalı Türk klanlarının yönetici olması nedeniyle Türkçe'de Anadolu'da hakim, ticari, kültürel, siyasi, askeri dil olmaya başladı. Yerleşik kültürle tanışan bu klanlar, ele geçirdikleri topraklardaki yerleşiklerin siyasi teşkilatlanma yapılarıyla senteze gitti. Dahası onların mutfakları, musikileri, mimarileri, hatta dilleri, mesela Türkçedeki balık isimleri gibi kendi kültürlerine karıştı. Asimile olan Anadolu yerlileri Osmanlı'da yepyeni bir halk oluşturdu. Osmanlı, dini Müslümanlık olan herkesi asli vatandaşı saydı. Asla Türkçü bir anlayışta olmadı. on dokuzuncu yüzyıla dek Osmanlı Sarayı Türkiye köklerinin üzerinde durmadı bile. Enderun'da ve medreselerde tarih tümüyle İslam tarihi olarak anlaşıldı ve okutuldu. Hristiyanlar da din değiştirdikten sonra eski kültürleri konusunda milli bilinçle hareket etmediler. Çünkü millet kavramının siyasal olarak önem kazanması için bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimi beklenecekti. Osmanlı'daki Ermenilerin bir bölümü bu devşirilen Osmanlı Müslümanları arasında bugün, tıpkı Rumlar gibi. Şimdi esas meseleye gelelim. Fransız devrimi sonrasında yepyeni bir siyasi model ortaya çıktı. Ulus devlet. Daha önce bin altı yüz kırk sekiz Westfalya Antlaşması sonrasında teritoryal devlet ortaya çıkmış, Hristiyanlık dininin birleştirici kurumu Katolik Kilisesi'nin siyaset üzerindeki etkisi önemli oranda ortadan kalkmıştı. Bu teritoryal devlet giderek teritoryal ulus devlete dönüşünce imparatorluklar tehlikeye girdi. Çünkü imparatorluklar çok uluslu kozmopolit toplumları barındırmaktaydılar. Osmanlı İmparatorluğu da bu sürecin sancılarını çekmeye başladı. Fırtına batıdan geliyordu. Dolayısıyla fırtınanın etkisine önce Osmanlı Güneydoğu Avrupa'sı girdi. Balkanlaşma başladı. Bu terim parçalanma, bölünme, kopuş türü gidişatı betimlemek için bugün dahi siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler tarihinde kullanılmakta. Böylece Yunanlılar, Sırplar, Bulgarlar sırasıyla diğer Hristiyan halklar Osmanlı'dan koptu. Bu süreç kaçınılmazdı. Bernard Lewis'in dediği gibi, milliyetçilik devamlı yayılan bir virüs gibiydi. Bünyeye bir kez girdi mi bedenin ölümüne kadar durdurulmasına imkan yoktu. yirminci yüzyıla gelindiğinde Osmanlı memleketlerinin tümünde milliyetçilik artık başat kimliği belirliyordu. İster istemez yeni milletler kendi tarihlerini işgalcileri ötekileştirerek yazdılar.
Ne yapabilirlerdi ki? Gerçek buydu. Ulusal tarih yazımına göre Asyalı bir kavim gelmiş, onları kendi öz yurtlarında işgal ederek ekonomik, siyasal, kültürel vesaire gelişimlerini baltalamıştı. Onları sömürmüştü. Bu yeni arkeolojide mesela devşirme mekanizması gibi, cizye gibi, ikinci sınıf vatandaşlık gibi, dini sınırlamalar gibi birçok unsur yeni milli kimlikleri destekleyici argümanlar olarak kullanıldı. yirmi birinci yüzyıl sadece Osmanlı'yı değil, diğer tüm imparatorlukları da tehlikeye atmıştı. Avusturya Macaristan, Rusya, İngiltere ve diğerleri hep aynı sorunlarla boğuştu. Bazıları imparatorluklarını transforme ederek, dönüştürerek yeni üst kimlikler oluşturdu ve dağılma eğiliminde olan halkları imparatorluk nüvesinde tutmaya çalıştı. Osmanlı'da da bu denendi ama başarılı olamadı. Çünkü hakim Müslüman Türkler kendileriyle diğerlerini eşit kılacak koşulları hep Batı zorlamasıyla ayak sürterek yaptı. Dahası zaten savaşkan ve bürokratik bir sınıf olduğundan ve üretim ve ticarette etkisiz kaldığından Türkler bu yeni dönemde çok dezavantajlı kalmışlardı. Balkanlar tamamen imparatorluktan koptu. Kuzey Afrika başka emperyal güçlerce kontrol altına alındı. Milliyetçilik virüsü Müslüman halklar arasında da belirleyici kimlik olmaya başladı. Ümmet konsepti politik realite olmaktan çıktı. Araplar ve Arnavutlar Osmanlı hakimiyetinde kalmak istemiyorlardı. Osmanlı kimliği sunan Osmanlıcılık zaten tutmamıştı. Şimdi Panislamizm, Müslüman halkları bir arada tutma stratejisi de başarısız olmaktaydı. Bu şartlarda İttihatçılar iktidara geldiklerinde tek şanslarının Türkçülük olduğunu düşündüler. Çünkü sırada daha çok millet vardı. Anadolu'da Rum kökenli Müslümanlar, Araplar, Kürtler, Ermeniler, Hristiyan Rumlar, Süryaniler, Kafkas kavimleri aklınıza ne gelirse mevcuttu. Her biri kendi tarihini öğrenecek ve milli şuur kazanacak olursa elde avuçta Osmanlı toprağı kalmayacaktı. Dediğim gibi on üçüncü asırdan itibaren daha önceki kültürel asimilasyona birebir uygun olarak kültürel asimilasyon bir tür kozmopolit Osmanlı toplumu oluşturmuştu. Şimdi bu kültürel sentez paramparça olmuştu. Yeni kültürel tutkallar Osmanlı kimliği veya İslam parçaları bir arada tutamıyordu. Sırada milliyetçilik vardı artık. Ermeniler bin dokuz yüz on beşte zorunlu göçe tabi tutulduklarında işte İttihatçılar yukarıda anlattığım parçalanmanın önüne geçmek için etnik homojenleştirme politikası uygulamaya kalktılar. Ermeniler Anadolu'da belli bir bölgede yoğunlaşmış kadim bir halktı.
on birinci yirminci yüzyıllar arasında tam dokuz yüz yıl kendi kültürlerini korumayı başarmışlardı. Onları asimile etme olanağı olmadığını İttihatçılar çok iyi biliyordu. Bir milli devlete doğru dönüşüm yaşayan Osmanlı'dan Ermenilerin er geç kopacağı ayan beyan meydandaydı. Oysa bulundukları bölge Azerbaycan ve Türkistan'la arada çok stratejik bir bölgeydi ve Enver gibi çılgınlar dağılan Osmanlı'yı bir tür yeni cihan devletine ancak pan-Türkizmle dönüştürebileceklerini düşünüyorlardı. Ermenileri zorunlu göçe tabi tuttuklarında nasıl bir sonun onları beklediğini biliyorlardı. Göçün hedefi zaten buydu. Bebekler ve kadınlar, yaşlı nineler ve dedeler, köylü kentli, fakir zengin, katar katar Ermeniler binlerce yıllık ata yurtlarından acımasızca kopartıldılar. Yoksa salgınlar, tecavüzler, susuzluk ve açlık, infazlar. Türk tarihinde bir de utanmadan telef olmak fiilini kullandıkları katliamlar işte böyle yapıldı. Osmanlı Devlet Teşkilatı devlet gücü kullanarak, devlet politikası olarak Ermenileri katletti. Onları Anadolu'da etnik temizliğe uğrattı. Bunu yapanlar bizim dedelerimizdi. Bu üç dört nesil önce oldu. Ve bunu yapanlar büyük bir çoğunluğu Cumhuriyet kurulduktan sonra da görevlerine devam ettiler. Ermeni soykırımı halının altına basitçe süpürülebilecek basit bir sıkıntı değil. Bir halk Anadolu'dan, kadim topraklarından silindi. Haritadan silindi. Bu halk Anadolu'ya Orta Asyalı ilk atlı akıncılar gelmeden binlerce yıl önce bulundukları bölgede kentler kurmuştu. Hristiyan olan ilk toplumlardan biriydi. Kültürel ya da teknolojik olarak daha az gelişmiş olmak da bir meşruiyet zemini olamazdı. Mesela Kuzey Amerika yerlileri gibi uğradıkları işgali maruz göstermek için. Ama kültürel olarak yerleşik bir şehirli halk, kendilerinden çok sonra dışarıdan gelen bir göçebe halk tarafından önce işgal edildi. dokuz yüz yıl süren bu boyunduruk sonunda aynı halkın torunları tarafından soykırıma uğratılarak kendi topraklarından tümüyle silindi. Evet, bu yazdıklarım kulağa kötü geliyor. Evet, rahatsızlık uyandırıyor. Doğrudur. Daha hafif, diplomatik ifadelerle de anlatılabilirdi bu yaşanan dram. Fakat bunu yapmak o dramın kurbanlarının anısı önünde saygılı bir tutum olur muydu? Bence artık Ermenilere olanları konuşmanın zamanı geldi. Hatta bunda çok ama çok geç kalındı. Bu devletle ilgili bir sorun zannedenler, yanılıyorsunuz. Bu sizin, benim, hepimizin sorunudur. Gerçeklerle yüzleşmeden düzlüğe çıkamayacağız. Geçmişte yapılan korkunç bir suç var ortada. Bu suçu reddederek sadece suç işlemeye devam edilir. Bu suçu genç kuşaklara anlatmak, barışı yüceltmek, özür dilemek, yeni bir gelecek inşa etmek için en iyi başlangıç olacaktır. Anadolu'da bugün yaşanan lanetin ve felaketin kökleri Ermeni soykırımına uzanıyor diyor Mehmet Efe Çaman T yedi yirmi dörtteki köşesinde.